Eğer bir devlet, hükümet doğru bir şey yapıyorsa desteklemek gerekir. Bu anlamda ben İsrail'in sesinin kesilmeyeceğini en baştan beri söylemiştim. Bu bir projedir. Bu Manavgat sularının şelalesine kadar su savaşlarıdır. Bu aslında bahsetmiş olduğunuz bu yapı, ben haritaya inanmıyorum. Ben bu işin su savaşları olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Dünyanın sonu sularla alakalı. Ben 25 sene önce Manavgat'a gittiğim zaman Hatay'da bir dostumla oturduğum zaman Cihan Bey bu şelalede onların gözü var demişti. O bölgedeki tanıyan insanların düşünebiliyor musun?
Sadece o şelalede değil, Dicle'de, Fırat'ta.
İşte su savaşları. Bu noktada adamların küçük İsrail'den Sayın Erdoğan dünya beşten büyüktür dediği zaman Birleşmiş Milletler'de bu ülkenin ne kadar çekirdek kadar ne kadar büyüdüğünü, nelere geldim, taşla sopalarla bu işlerin olmayacağını, liderlerin, İslami liderlerin ne kadar boş ve fos olduğunu apaçık ortada gördük. Sonki yaşanan olaylarda İran'ın içeriden nasıl bittiğini, ajanlarla İran'ın nasıl sömürüldüğünü gördük. Ben oradaki sizin füze savaşlarının dahi bazı noktada senarist ve doğru olduğuna inanmıyorum. Yani Amerika geldi bir gece bombaladı İran'ı, ertesi günü savaş bitti. Ne Amerika'nın uçaklarını gördük ortada, ne senaryosunu gördük. Şunu gördük, Pentagon'un 2 milyar dolarlık B bilmem ne bu uçaklarının tanıtımını gördük. Bu çıkıyor ortaya. Bu anlamda güçlü olmak gerekiyor ve bu savaşın da ucu açık noktasında elbet eninde sonunda biz İsrail'le bu noktalarda,
Ya İsrail Gazze'yi işgal ederse Türkiye buraya müdahale olacak.
yani Sayın Erdoğan'ın o konudaki açıklamaları ortada ve bu
Yani evet.
Ama ben böyle bir durumda bunu doğru bulmuyorum.
noktada
Nasıl?
Yani Türkiye'nin önce kendi menfaatini koruması lazım. Ve uluslararası hukukta elini zora sokacak hiçbir hamlede bulunmaması lazım. Türkiye'nin milli güvenliğini, bekasını tehlikeye sokana kadar da savaşa girmemeli. Çünkü
Suriye bizim milli bekamız.
Ama Suriye açısındaki
Suriye'de, hayır, şimdi Suriye için söylemiyorum.
Suriye'deki unsurla alakalı oraya paraleldir ama.
Gazze için
Gazze için konuşuyorum.
Paraleldir.
konuşuyor.
Ama paralel oralar. Yani şimdi baktığınız Gazze'de paralel, Suriye o bir proje.
Yani şöyle, şimdi biz duygularımızla hareket ettiğimizde başımıza nelerin geldiğini çok görüyoruz.
Duygusal mı davranıyoruz sizce?
Duygusal davranmamamız lazım. İstedikleri bu zaten. Biz duygusal davrandığımız anda hataya düşeriz.
Evet.
Suriye, evet, sınır güvenliğimiz var. 911 kilometre sınırımız var.
Evet.
Burada bizim sınırları tehlikeye koyacak her türlü meşru hakkı kazandığımız anda uluslararası alanda gereki yapılır. Ama Gazze ile ilgili biz kalkıp Gazze işgal ediliyor diye müdahale ettiğimiz anda sıkıntı yaşarız.
Evet, sorun buydu. Sıkıntı.
Anladınız mı? Yani uluslararası anlamda meslektaşımızın da dediği gibi her türlü şeyi yapalım ama sağduyuyla ve mantıkla hareket etmek zorundayız.
Yeterli değil mi peki Türkiye bu anlamda?